Hasret değil mi bu?
E, ay.
Hasret! Keser misin şunu? O önündeki çok değerli bir piyano, oyuncak değil. Hareketlerine biraz daha özen göster lütfen. Bazen çocuk gibi davranıyorsun. E benim tahammülümün de bir sınırı var. Hasret!
Ne yapıyorsun be Cihan Civan'ım? Ne zamandır bakmıyorsun suratıma? Kara kedi mi geçti lan aramızda?
Bir şeye geçtiği yok aramızda.
Ulan şu kopranınki kadar olamadım. Yazık bana be. Karı allem etti, kallem etti, kandırdı bizim salağı.
O iş öyle değil kızım. Kobra'nın niyeti başka.
Nasıl başka lan?
Öyle işte. O kadar. Fazla detaya girme.
Allah Allah.
Merhaba.
Hoş geldin. Büyük gösteride gönül salıncağını mı söyleyeceğim?
Belki. Daha karar vermedim.
Yani eğer onu söyleyeceksem daha iyi çalışabilirim. Hatta sahne üzerinde prova yaparsam daha da iyi olur.
Sahne provası düzeyine gelmedik daha. Sen bunları düşüneceğine kendi işini iyice yap Hasret. Bugün söylediklerimi yaptın mı?
İyice yaptım desem yalan olur.
Ne yaptın peki?
Tamam. Yaptığım her şeyi dakikası dakikasına anlatacağım. Ama önce sen anlat. Neler yaptın bugün okulda? Çok çalıştın mı? Çok derse girdin mi? Ne çalıştırdın öğrencilere? Belki yeni, hatta yepyeni öğrencilerim vardır. Belki onlara teknikler öğretmişsindir.
Bunları sana anlatmayacağım. Ayrıca senin de oturup bana bütün gününü anlatmanı istemiyorum.
Anlatmayayım mı? İyi. Sen bilirsin.
Bak Hasret, beni ne yaptığın değil, ne kadar çalıştığın ilgilendiriyor. Al, bu da yeni ödevin. Hasret, şunu iyice bilmen gerekiyor. Ben hazırsın diyene kadar hazır değilsin.
Heh, geldim. Krize mi girdin kız? İki bardak getireyim bari.
Bırak şimdi bardağı.
Kız bari güneşin batmasını bekleseydik.
Boş ver güneş ayı. Sen de içmene bak bence.